Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sauro Duo yapacağız. Ee, şöyle göstereyim size Sauro Duo'yu nasıl yapacağınızı. Şimdi öncelikle arkadaşlar bir tane sağlam D P S'e ihtiyacınız var. Ee, bu D P S hem de tanklık yapacak. Bu ben oluyorum. Ee, bir de hibrit bir cleric'e ihtiyacınız var. Bu cleric hem D P S vuracak, e, hem de canlama yapacak. Ee, bunlara sahip olduktan sonra, yani bu arkadaşı da bulduktan sonra, ee, Cleric'in görevi arkadaşlar hem sizi hayatta tutmak, heal vermek, hem de e, D P S atmak. E, siz de hem tanklık yapıp hem de D P S vuruyorsunuz. Olan şey bu. Şöyle ufaktan bir gear'ları göstereyim. Ee, şöyle artık full seti kullanabiliyoruz. Set bonusunun tamamını açabildik. Ee, taşlarımız bu şekilde artı on beş. Ee, Godstone'larımız şöyle çok iyi. Şöyle göstereyim. Ee, aksesuarlar arkadaşlar Archont, yani A P aksesuarları. Tüyümüz var bir tane artı beş. Kanadımız Hyperion. Ee, kafalık Paşit. Şöyle göstereyim. Ee, şöyle artı onlarımız var. Bunlar artı on, bunlar beş. Böyle bunlarda da artı yok. Şöyle bir tane Sauro komutanı, iki tane Sauro komutanı aksesuarımız var. Ee, bir de şöyle çok elit bir topumuz var. Taşları çok idarelik. Fakat e, yapacağız bunu da, yani parayı bulduğumuzda. Artı onda da kalmayacak. Bunu artı on beşe de atacağız. Ee, <clears throat> en elit Grendel topu düştü. altı slot artı on beşe gidiyor. Ve e, en iyi şeye sahip, bonusa sahip, yüzdelik bonusa sahip. E, onun hemen altında da Subay iki, yani iki star topu var. Ee, dediğim gibi taşları idarelik arkadaşlar. Artısı da keza öyle. Ee, bunu artı on beşe vuracağız. Godstone değişecek. E, taşları değişecek. Taşları şundan olacak. Taşları full böyle yirmi yedi güçlendirmesi, yedi bir hassasiyet olacak. Şimdi itemlerimiz bu şekildeydi. <clears throat> Ee, ne yapıyoruz? Şu an yiyecekler açık değil ve değerler böyle gördüğünüz gibi. Yani yiyeceği açayım. Yani yiyece-, yiyeceği de açtığında değerler gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Şöyle kantorumu gruba alayım. Evet, kantoru gruba aldım ama bir saniye, kantorun mantralarını yakmam lazım. Şöyle gördüğünüz gibi kantorun mantralarını açıyoruz arkadaşlar. Ee, üzerine bir de cam veriyoruz. Yani skillini açıyoruz yani. Şimdi bunu yaptığımız zaman şöyle on beş K'yı geçik bir H P'miz oluyor. Ve gördüğünüz gibi değerleri, e, büyü güçlendirme değerini, hassaslık değerini.
Böyle bir değere sahip olmuş oluyorsunuz. Sadece siz değil, yanınızdaki Cleric de buna sahip olmuş oluyor. Ee, ve şöyle göstereyim. Cleric sıkıştığı zamanlarda alt tab atıyorum ve şuraya bir tane kendime hazırladığım makro var. Direktman bu makroyu açıyorum arkadaşlar. Bakın makronun yaptığına. Şu an bu açtığı skill üç K'lık. Ardından da yenilemeye atıyor. Ve sonra on saniye sonra, bu skill'lerin bekleme süresi on saniye. Gördüğünüz gibi e, C D'si dolduğu gibi tekrar bunu yapmaya gördüğünüz gibi otomatik bir şekilde devam ediyor. Şimdi bunu atacak, ardından yenilemeyi. Evet, gördüğünüz gibi bunu böyle birkaç tekrar olacak şekilde, artık kaç tekrar yapıyor? Ee, <clears throat> bir, iki, üç, dört, beş tekrar falan yapıyor arkadaşlar. Ama bu beş tekrar yapması elli saniyeyi buluyor. elli altmış saniyeyi buluyor. Ee, yani bunu bir Sauro komutanını keserken beş altı kere altta batıp basabiliyorsunuz. Şeklinde. Ee, onun dışında ne var? Onun dışında şöyle bir olay var. Biz e, Grendal'da döndüğümüz için itemlerimizin bazıları şu şekilde, gördüğünüz gibi hassasiyet var. Ee, hassasiyet açığımız olduğu için var. Şöyle göstereyim. E, fakat bizde Hyperion aksesuar seti olsa e, bunları da büyü güçlendirmesiyle değiştireceğiz ve büyü güçlendirme değerimiz ciddi anlamda artacak. E, bir diğer taktik ise şu. Komutana girmeden önce üzerinizde dört K D P olsun ve marmelat süreniz beklemede olmasın. Yani sekiz K D P ile komutana girin. E, bu sadece Gunner oynuyorsanız için geçerli. Diğer klaslarda bilmiyorum konuyu. E, olay da şu. Büyü gücü biri basmak. Bu size yüzde on beş saldırı hızı ve yüz elli Magic Boost verecek. Yani gördüğünüz bu değerin üzerine yüz elli daha binecek. E, yaklaşık bir üç bin yedi yüz Magic Boost'la falan vuracaksınız. E, ve bunu iki kez atacağınız. Bu topu da iki kez atacağınız. Bu top takriben on üç on beş K vuruyor. Ama kastı yok. Löp löp vuruyor böyle. E, bunu iki kere asılacaksınız ve geri kalan tüm artık D P S kombonuzu e, yapacaksınız. Dediğim gibi burada kritik rol e, Cleric'te oluyor genelde. Cleric hem can veriyor hem de e, D P S atıyor. Ama ortalama bir Cleric'le oluyor. Yani full rune setine sahip bir Cleric'le bunu rahat rahat yapabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Ee, onun dışında verebileceğim bir tüyo şöyle, e, bu duo yapmanın mantığı şuradan geliyor. Biz bunu duo yapıyoruz ve iki tane de launcher açma şansımız var biliyorsunuz. Ee, <clears throat> Ben yanıma Kantor'u alıyorum. Arkadaş da yanına Assassin'ini alıyor. altmış beşer level. Bu char'lar vurmuyor arkadaşlar. Yani biz gene duo yapmış oluyoruz. Bir şey değişmiyor. Bu char'ları komutana sokmamızın nedeni hem bu char'lara uygun item düşerse üzerine almak bu char'ların kullanması amaçlı. Hem de e, serum çantası atarsa eğer komutan bireysel atacağı için iki yerine dört serum almış olacağız. Yani şu an bir serumun değeri üç yüz yirmi M. Ve biz e, ben hem Gunner'la almış olacağım hem Kantor'la, arkadaş da hem Cleric'le hem de Asas'la almış olacak. Yani birer serum alacağımıza ikişer serum almış olacağız. E, mantık bu yani. üç yüz yirmi çarpı ikiden de e, kişi başı altı yüz kırk M bir dönüşte almış olacağız. Tabii eğer komutan çanta atarsa. E, diyelim ve videoya geçelim. Umarım hoşunuza gider. E, videoyu beğenirsiniz. Videolar hoşunuza gidiyorsa videoları beğenebilir, kanala abone olabilir ve yorumlarda yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Diyelim ve yavaştan başlayalım. Keyifli seyirler.
The silence calls. Rest in peace. The cold wind drags me under, through the ashes, through the grave. Hear the tolling of forever, every soul I couldn't save. The earth is breaking, the sky bleeds black. A hand of fate won't let me back. Eyes of fire, void of light. I walk alone into the night. Rest in peace, the darkness takes me. Buried deep, no one can wake me. Fear the storm, eternal sleep.
Forever bound, my soul to keep. Chains of silence, voices calling from the tomb where I belong. Time is frozen, shadows crawling. In the night they sing my song.
The veil is thin, I hear the cries of broken angels sacrifice. The end is near, but I still stand with death itself inside my
Rest in peace, the darkness takes me. Buried deep, no one can wake me. Fear the storm, eternal sleep, forever bound, my soul to
Fall. Fall into nothingness.